Hüseyin! Pençe! Gel gel gel. Sen niye gelmiyorsun ha? Ha? Gel. Durun onlara biraz yemek vereyim. Hepsi bir aradayken. Pençe. Fırsat bulamıyor yemeğe. Beraz'ın kızları neredeyse pençe kadar olmuş manyaklar. Şu yavruyu da getirelim. Gel gel. Kendime ayırdım. Zindan Beraz kızı. Niye böyle çekimser davranıyorsun sen? He? He? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel, gel, gel. Zindan. Yeni zindan.
Pençe! Aha valla pençe işi ciddiye bindirdi. Sinirlendi manyak. Neyse. Onlar gelsin. Dolaşsın, ben onlara sonra veririm. Pençe efendi yesin. Bu çok baskın olacak bu manyak. Bak görüyor musunuz? Beraz'ın kızı ta nerede? Yaklaştırmıyor. Tamam. Demek ki pençe varken bunlara yemek falan vermeyeceğiz. Pençe sıkıntılı ya, pençe ya. Beraz'ın bu kızı da çok obur. Az önce verdim size. Pençe vermemişim, pençe yesin. Ben siz birbirinize alışın diye yapıyorum. Ama pençe varken yemek vermememiz lazımmış. Onu da öğrenmiş olduk. Pençe kim o? <laughs> Beraz'ın kızı kendini yiyor. Kendini yiyor. Bak bak bak. Nasıl dikleniyor. Heh, tamam sen yedin, sen yedin, sen yedin, bırak o yesin. Tamam. İşte rekabet dediğim şey bu bak. Normalde yemiyor. Bak sırf o geldiği için yiyor. İşte bu yüzden yavrular her zaman alan herkese diyorum iki yavru alın. O, o yemesin diye yiyor, o yemesin diye. Bak gördünüz mü, pençe gitti. Sırf o yavru yaklaştı diye tekrar yemeye başlıyor. Bak yavru gelsin. Bak Beraz'ın kızı gelsin. Ah. Öküzün kızı öküz, bak bak. <laughs> Geldim oğlum.
Duman'ın iki oğlu Beraz'ın üç yavrusuna karşı. Pençe onlardan çok büyük. Pençe. O yüzden onları rahatsız edebilir. O yüzden pençeyi ayrı tutmak lazım. Korkutuyor. Pençe! Pençe! Yok vallahi baba pençe çok rahatsız ediyor onları. Pençe gel buraya. Pençe! Sen niye öyle yapıyorsun ha? Çık şuradan. Niye öyle yapıyorsun ha? Niye öyle yapıyorsun ha? Niye karışıyorsun? Niye karışıyorsun? Niye karışıyorsun? Gel gel. Gel gel gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş pençe koş pençe koş pençe koş pençe. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Pençe koş pençe koş pençe koş pençe koş pençe koş. Diğer ikisi kaldı yalnız ya. Baba nasıl kuyruğunu dikmiş gördünüz mü manyağı? Koş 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 koş. O gelmiyor. Bu dışarı çıkmak. Aha. Dur Beyaz'ın kızı. Sen burada bekle. Sizi ben diğer kardeşlerini de içeri alayım. O karışıyor. Pençe çok karışıyor. Pençe yavruları korkutur. Durun. Tamam. Şu manyak var ya, şu manyak şu. Şu var ya, şu felaket olacak ya. Değil mi? Ya çıkartıyorum sizi. O pençe manyağı sizi dövüyor. O yüzden hiç çıkartmayayım.
Ya da pençe içerideyken bunları çıkartacağız. E biraz daha büyüsünler, şöyle bir iki üç aylık ah, biraz pençe gibi hareketli olsunlar. Ondan sonra bırakırım onları. Bu bahçe komple onlara kalmış. Bırakacağım öyle kendilerine gelsinler. Pençe onlardan büyük. Pençe onları dövmezse pençeyi onların yanına koyardım. Ama yaş olarak onlardan çok büyük olduğu için döver. Camoka Bey sen ne yapıyorsun? He? Oo, yemeği güzel yemişsin. Birazdan çıkartacağım seni, tamam mı? Şu an sıra yavruların. Değil mi Karabo Bey? Karabo Bey. Nisko Bey sen ne yapıyorsun? Nisko, Nisko can düşmanın geldi Nisko. Perüz da Perüz. Perüz da Perüz. Sen ne yapıyorsun Perüz? İki Perüz yan yan yana. Amca yiyen. Kaço. Kaço. Evet, ana kız da burada. Yalnız bu kız var ya, bu kız. Bu kız iyice fena olmuş ya. Gölge çok fena. Zitan. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Artık şey yok yani. E nasıl diyeyim? Bir damla sütü yok. O yüzden yani yavrular sürekli anne yanında da kalırsa kötü yani. Bir yerden sonra o annenin tüyü, pisliği yavrulara hastalık oluyor. E bir de iki taneler. Hani pençeyi artık mecburiyetten dolayı annesinden ayırmadık. Bir de şöyle bir şey var. Hani yemek yerken pençe yani annesine üstünlük kuruyor. Karışmıyor. Yani annesi ona karışmıyor. O yüzden sıkıntı olmuyor onlar pek fazla. Dumo.
<laughs> Bak bak bak, görüyor musun kardeş? Hop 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 hop. Camoka gene başladı vallahi. Camoka Bey gene yeri göğü inletecek. Dün gel o tasmanı da çıkartayım. Dün takmıştık, öyle çıkartmamışız, öyle kalmış ya. Acaba çıkartmasam mı hiç? Öyle kalsam mı yani? Dumu Bey'in boynunda. Onun boynu rahat etsin istiyorum aslında da. Vallahi bilmiyorum ki acaba hiç çıkartmasak mı diyorum ben. Değerli dostlar. Siz ne diyorsunuz acaba? Neyse kalsın bakalım ya. Zaten öyle şey sıkıntılı bir tasma değil. Mesela Herço'nunkinde üç tane var. O üç tane onlardan daha tehlikeli. Çünkü onlar küçük süs gibi. Yani korumaktan çok daha çok süs olsun diye yapılmış bu. Neyse kalsın dumanın boynunda. Dumu Bey'in köpekler yani dün o kadar çok havlamışlardı, o kadar çok yorulmuşlardı ki yani bu gece hiçbirinden ses çıkmıyor. Ya düşünün o kurtlar yani demek ki bayağı bir olmuş, yani belki bir yarım saat falan yani o eşeğin peşinden koşmuşlardı. Çünkü sonuçta bu eşek büyük bir hayvan. Yani öyle çabuk çabuk yere yıkılacak, ölecek bir hayvan değil. Hani kurtlar da orada çok mücadele etmiş. Bizimkiler de burada tabii o mücadelenin sesini, o kurtların sesini, eşeğin sesini, o boğuşmayı, bağırışmayı hani duydukça bunlar burada kendilerini zincire vurdular. Habire kendilerini zincire vurdular. Belki, valla belki bir saatten fazla. O yüzden <laughs> bu gece hepsi yatıyordu. Ekstra bir şey, tilki milki olmasa kalkmıyorlardı. Pençoş Bey annesi ile beraber dışarıda. Pençoş sıkıntılı ya, tutar vallahi o. O yavruları tutmasaydı aynı yere koyardık. Ama tutar o. Bizim süpürge neredeydi? Ben nereye koymuştum?
Zeyno en sevdiğim huyu şu tellerden atlamıyor. Şu tellerden atlamıyor. Çok güzel. Hiçbir yere gitmiyor. Öyle pençe böyle. Yani akşama kadar da burada kalsalar sorun sıkıntı olmuyor. Bu çok iyi. Bu yönden çok iyi. Yoksa mesela gölge ve zindanı bırakırsak iki saniyede atlar onlar. Vallahi burada yani şuradan koşar oradan atlar gider yani. Bir dakika bile durmazlar burada. Ama Zeyno öyle değil. Moko. Camaloko. <laughs> Camaloko. Camaloko dur. Sen de elbet piyasaya çıkartacağız. Şunu orada kal Dumu Bey. Durun. Zeyno bir şey. Bey kediyi kovaladı. Kedi nereye çıktı bak görüyor musunuz? E kedi. Senin burada ne işin var? Sanki bilmiyor musun burada bir sürü deli manyak psikopat var. Yalnız kediler de var ya. Saniyede her yere çıkabiliyorlar. Hop şu ağacın tam tepesine kadar gidebilir. Zeyno Q. Zeyno Hüseyin. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin, Hüseyin. <laughs> Bence o. Hüseyin, Hüseyin. Zeyno. Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin. Pençe.
Zeyno'daki fiziği görüyor musunuz? Zeyno! Zeyno bak oradan kaçıyor. Bak dur, kedi gidecek. Ulan git. Git şuradan. Şşt. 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 Git. Git şuradan. Hadi. Şuradan atla şöyle. Şu telin oradan git. Ne bakıyorsun? Oradan git. Vallahi yanlışlıkla bu taraflara atlarsın. Yem olursun. Bak ben sana söyleyeyim. Dur. Şöyle koyayım gitsin. Git şuradan. Git şuradan. Zeyno gitti o. Aa tamam. Tamam. Hadi gel. Zeyno hala zannediyor ki oradadır. Gel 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 gel. <laughs> Hüseyin. Hüseyin. Bak bunları da dışarıya alıştırıyoruz. Hemen bağırıyorlar. Ne istiyorsunuz he? Ne istiyorsunuz? Manyak. Beyazın kızını görüyor musunuz? Aynı beyaz gibi öküz olacak yemin ederim bu. Aynı aynı. Penços. <laughs> Zeyno hala orada olduğunu sanıyor. Zeyno gel, Zeyno gel, o gitti. Hüseyin. Evet, Penço gidiyor. Neyse değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun.